Arazi ve gayrimenkul uzmanı Mehmet Karagöz bizlerle birlikte olacak. Bakalım arazi alırken, bir tarla alırken nelere dikkat edeceğiz? Onları bize anlatacak, kendisini stüdyomuza davet edelim.
Arsa ve arazi yatırımı yaparken nelere dikkat edilmelidir? Arsa veya arazi yatırımı yaparken en sık yapılan hatalar nelerdir? Doğru toprak seçimi nasıl yapılır? Tarla vasfındaki arazilerle imarlı arsalar arasında yatırım açısından ne gibi farklar vardır? İmara yakın bir yer satın alırken yakınlık kavramı tam olarak ne anlama gelir? Arazi ve arsa alırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini Aslı Cankat soracak. Arazi ve gayrimenkul uzmanı Mehmet Karagöz canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Ve stüdyomuzda arazi ve gayrimenkul uzmanı Mehmet Karagöz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Valla konu arazi ve gayrimenkul olunca şöyle gözlerimiz fal taşı gibi açılıyor. Merak ediyoruz.
Evet.
Çünkü yatırım yapmak bizim aslında genlerimizde var.
Çok doğru.
Türk toplumu olarak da çok severiz yatırımı.
Evet. Evet. Evet.
Ama nereye yapsak?
Evet.
İşte arazi mi alsak, işte bir arsa mı alsak? Burada böyle bir düşünüyoruz. Sizce nedir en doğru yatırım?
Şimdi en doğru yatırım zaten öncelikle sizinle beraber olmak, bu programda olmak bizi çok mutlu etti.
Sağ olun.
Ee, biz çok televizyon programlarına katılıyoruz ve buralarda zaten en büyük anlattığımız şey arazi, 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 arsa üzerine. Çünkü kırk yıldır ben bu işin uzmanıyım. kırk yıldır arsa işiyle uğraşıyorum ve binlerce aileyi arsa sahibi, peşinden de ev sahibi yaptık.
Ne güzel.
Tabii bu arada arsa yatırımının önemi çok büyüktür. Çünkü arsa yatırımının önemini şuradan anlayalım.
Hı hı.
Örnek veriyorum, şu an son kırk yıl içerisinde İstanbul'da hangi ilçeler yeniden ya ilçe oldu? Örneğin bizim geldiğimizde, bu işe başladığımızda Şirinevler'in, yani Ataköy'ün bir kısmı bile yoktu.
Evet. Hı hı.
Şirinevler'in sadece sahil kenarı vardı. Mahmut Beyler'den başlayalım. Küçükçekmeceler, Cennet Mahalleleri, Sefaköyler, sonra Beylikdüzü, Esenyurt ve bunun yanı sıra da Arnavutköy, Sultan Gazi yeni ilçeler oldu.
Hı hı.
Zaten ben her zaman şunu söylüyorum, arsanın önemini şöyle anlatıyorum. Herkes evinin balkonuna çıksın. Oralar otuz sene önce, yirmi sene önce, kırk sene önce, otuz beş sene önce zaten bir arsaydı.
Doğru.
Ne olmuş, ne hale gelmiş.
Hep bekliyoruz ya, bir arsa alınır mesela.
Tabii.
İşte acaba kaç yıl sonra burası değerlenecek?
Evet.
Bazen bakıyorsun bir A V M dikiliyor.
Evet. Evet.
Bazen başka bir proje geliyor. Çok iyi bir şey yatırım aslında.
Tabii son otuz yılda çok büyük bir gelişme var. Bunu inkar edemeyiz.
Hı hı.
Bu gelişme tabii ki her yerde oldu. Ama bu her yerde devam edecek demek değildir.
Yani o zaman ne yapacağız? Biz arsa alırken önce lokasyonu seçeceğiz. Önce bir doğru satıcı bulup, tabii önce doğru satıcıyı bulmamız lazım.
Doğru yeri mi bulmamız lazım?
Sonra da doğru bir yeri bulmamız lazım. Ondan sonra lokasyon çok önemli. Sonra da hikayesi çok önemli. Yani arsa aldığımız şehrin hikayesine. iki bin on beş yılında Toprak Koruma Kanunu diye bir yasa çıktı.
Hı hı.
Bu yasa çok geç kalmış bir yasa ve çok doğru bir yasa. Artık devlet tarım arazilerini böldürmüyor ve koruma altına aldı.
Hı hı.
Eskiden bu böyle değildi. Bir belediye başkanı oturur, işte e, istediği yeri imara açabilirdi encümenle beraber. Bu yasaklandığı gibi eskiden baba vefat ettiğinde çocuklara kalan mirası herkes istediği yere hal vurup harman savurabiliyordu, yani satabiliyordu.
Hı hı. Evet.
iki bin on beş Toprak Koruma Kanunu yasası bunun da önüne geçti ve arsanın üretimi azaldığı gibi tabii pandemi ve büyük depremden sonra da korkunç bir şekilde arsanın kıymeti anlaşıldı.
Hı hı.
Yani arsanın veya işte küçük bir yerin kıymeti anlaşıldı.
Tabii.
Evlere kapandık. Zaten bizim çocuklarımız şu an ev apartman çocuğu oldu. Kelebekten korkan bir çocuk oldu. Çünkü biz çocuklarımızı bir defa e, tarladan uzak ettik, arsadan uzak ettik, e, sokaktan, çamurdan, e, böcekten uzaklaştırdık.
Evet. Şimdi diyoruz ki keşke bir tarlamız olsa da oraya bir ev diksek. Çünkü sonradan ev dikilebiliyor tarlaya da araziye de.
Tabii, tabii tarlaya değil arsaya ev dikilebiliyor.
Arsaya ev dikiliyor değil mi?
Tabii arsaya ev dikilebiliyor.
Hı hı.
Bu, bu arada bizim yapmamız gereken şey bir defa öncelikle iki bin on beş tarım yasasından sonra doğru yeri ve doğru e, zamanını bulup ve doğru lokasyonu bulup oralardan yer almak gerekiyor.
Onu da uzman belirleyecek.
Tabii, evet.
En doğru yer neresi? Ondan fikir alacak kişi.
Tabii bizim şu anki bu son bir buçuk yıldır ki T V programlarında veya sizinle de bugün beraberiz. Biz insanlara satmak değil, öneride bulunmak istiyoruz. Çünkü ben altmış iki yaşındayım.
Hı hı.
Ben e, eski tabirle e, unumu elemiş, eleğimi asmış bir insanım. Yani bu saatten sonra bir arayış peşinde dolaşıyorsam zaten, geçim peşinde dolaşıyorsam ben boş yaşadım demektir. Biz bu saatten sonra, çünkü arsa işinde çok büyük yanlışlar yapıldı. Bu yanlışlar gerek yurt içindeki gerek yurt dışındaki insanları arsa olayına küstürdü.
Ne olabilir mesela?
E, riski çok büyük.
Riskleri nedir burada?
Şu an Trakya'da bile şu an çok aşırı derecede riskler var. Tarım ara, Trakya arazisi bir defa büyük ova koruması altına alınmıştır. Tarımsal alan, alan için büyük ova koruması altına alınmıştır.
Hı hı.
Ne yazık ki zamanında oraya sanayi gitmiş, İstanbul'a yakın olduğu için. Bundan sonra sanayisini de konutunda sınırlamışlardı. Çünkü tarıma ihtiyacımız olduğundan dolayı.
Hı hı.
Onun için şu an Trakya'da iki bin on beşte çıkan yasa iki bin on beşten sonrasını iki bin on beş dahil bağladığı gibi iki bin on dördü bağlamıyor, daha öncesini bağlamıyor. İnsanlar büyük ova korumasının içerisinden e, işte babadan intikal, anneden intikal yerleri alıp e, çok da aslında e, cazip hale getirip, yani bugün yüz otuz, yüz elli, iki yüz bin liraya e, üç yüz metrekare, iki yüz elli metrekare yer satabiliyorlar ama bu yerlere imar gelmesi mümkün değil.
Hı hı. Hmm.
beş yüz senede olsa imar gelmesi çok.
İşte imar önemli değil mi? Buna dikkat edeceğiz.
İmar çok önemli. Bizim, ben zaten şunu söylüyorum. Sizin programınızda da söylemiş olayım ki biz, ben şunu söylüyorum. Mutlaka arsa almak için bir ofise giden herkesten ricam şu ki satıcıya şunu söyleyecekler.
Hı hı.
Ben dahi olmam kaydıyla. Bana gösterdiğin veya anlattığın, övdüğün yerin e-imarını gösterir misiniz? Çünkü her belediyenin bir e-imar sayfası vardır. O e-imar sayfasında kardeşte görünüyorsa, yani ekranda görünebiliyorsa, çünkü beş yüz metreler görünmez, yüz metre, iki yüz metreler görünür.
Hı hı.
Örneğin bunlardan yer almak lazım. Çünkü asla ve katta çiftçilik yaparsınız.
İmarı yoksa mesela bir arazinin ne olur? Hiçbir şey yapamayız değil mi?
üç beş yüz metrekare içerisinde de çiftçilik yapamayacağınıza göre o zaman bu yere paranızı bağlamak demek, bizden sonraki kuşaktaki emlakçı arkadaşlara, ben arsa ofisiyim, bunlara işte yine kötü hikayeler, işte biz bir emlakçıdan, bir arsa ofisinden yer aldık, başımıza şöyle bunlar geldi, bunlar geldi.
Evet. Hı hı.
İşte bunların gelmemesi için <clears throat> işini doğru yapanlara e, iftira atılmaması için biz bugün diyoruz ki bir defa en önemli şey arsada imardır.
Hı hı.
İmar yoksa çöptür aldığınız yer.
İmar gelecek diyor mesela bazıları. Yakında imar gelecek.
Evet.
Buna yani inanıp da yine de alınması gerekir mi yoksa dikkat mi edeceğiz?
Çok alanlar var. Çok alanlar var.
Evet.
İmar gelmeyecek. Çünkü biz zaten e, sırrını söylüyoruz.
Hı hı.
Satıcıya siz yani ne kadar ucuz olursa olsun bir yerin imarının geldiğini, yaklaştığını görebilmek için o belediyenin, o şehrin bir defa e, e-imar sayfasına girip e-imar sayfasında bizim alacağımız yer ne kadar imara yakın bunu görmemiz gerekiyor.
Ha, kendimiz bakabiliriz bunu internet sayfasından.
Tabii biz bakabiliyoruz ama bunu aslında kime baktıracaksınız? Size satana baktıracaksınız.
Hı.
Ofisine gittiğinde kardeşim bana anlatıyorsun ama ben bir e-imarını göreyim diye ona göreyim diye ona bunu yaptırırsanız çok daha iyi olur ama herkes çok kolay bir şekilde buna ulaşabiliyor.
Hı hı.
Ancak bu saatten sonra iki bin on beş yasasından sonra e, efendim imar daha çok e, etkilemiyor.
Hı hı.
Bir imara sıfır olması da etkilemiyor. Bir de hikayesi olması lazım.
Hikayesinden kastınız nedir?
Hikaye şudur, örnek veriyorum. Bir şehrin gelişmesi için yeni bir hikaye, yeni bir hikaye ve eskiden devam eden bir hikayesi olması lazım.
Hı.
Çok basit bir örnek veriyorum. İstanbul neden? Ee, İstanbul Trakya'ya, bir defa Trakya dedim, Tekirdağ'ın ilçelerine taşınıyor. Biz otuz beş yıl önce Çerkezköy'e taşındık.
Hı hı.
Yani bu, buralarda ekmek bitince, fiyatlar pahalanınca Çerkezköy'e gittik. Hala Kapak'ta benim ofisim var. Gittiğimde Kapaklı on bin nüfuslu bir ilçeyken bugün yüz yetmiş bin nüfuslu bir ilçe oldu. yüz yetmiş yüz seksen bin nüfuslu bir ilçe oldu.
Nasıl gelişmiş?
İşte neden gelişti? Oradaki sanayi gelişti. Çerkezköy gelişti. Kapaklı'da ilçe olduğunun iki, yani Çerkezköy ilçede, Kapaklı beldeydi. Ne oldu? Ee, bir ilçe daha oldu. Birbirine bitişik. Sonra Çorlu. Çorlu da son otuz yılın e, büyük bir e, gelişiminden payını aldı.
Hı hı.
O da Ergene beldesiyle ne yaptı? İkisi beraber birbirinden ayrıldı. Ergene de bugün yetmiş seksen bin nüfuslu bir e, ilçe oldu. Bunlar son seç, iki seçim önce e, e, oldu bu ilçeler.
Hı hı. Ama bunun için bir öngörü lazım ya, yani bunu bilen bir kişi.
Tabii.
Çünkü bazen al- alıyor insan toprak, yıllarca hiçbir şey olmuyor.
Evet. Evet.
elli yıl geçmiş hala hiçbir şey olmuyor oradan.
Evet. Gerçekten böyle. Şimdi bunun için ne yapmak gerekiyordu? İstanbul'u İstanbul yapan neydi? İstanbul'daki sanayiydi. E, İstanbul'daki sanayi şimdi nereye gidiyor? Tekirdağ'ın ilçelerine gidiyor. Tekirdağ'ın kendisine bile değil.
Hı.
Şimdi biz Tekirdağ'ın, örneğin biz kendimiz e, firma olarak Tekirdağ'ın iki ilçesinde çalışıyoruz. Birisi Muratlı, birisi Ergene. Niye orada çalışıyoruz? İşte buraların hikayesi var. Hikayesi olmayan bir şehrin e, de siz imara sıfırda bir arsa alsanız artık imar gelmeyecektir.
Hı.
Yani bir ilçede imar gelebilmesi için o şehrin büyümesi lazım. Büyümesi gereken, gerektirecek de hikayelerinin olması lazım. Hikaye budur.
Evet.
Hikayeyi soracağız. Yani bir, bir, bir şey var.
Güzelmiş. Hı hı.
Biz e-imarını sorduğumuz gibi bize satıcıya, evet tamam bu güzel ama Mehmet Bey bir başka bir şey daha söyledi. Ne söyledi? Bir de hikayesini dinleyelim burada ama hikayenin de altının dolu olması lazım.
Hikayesi olması lazım. Hı.
Bu saatten sonra kimse lafa bakmadan e, bir alttaki e, hikayenin alttaki lafın altının dolu olmasına bakması gerekiyor.
Evet. Bir de toprak e, var ya hocam, şimdi bazen bazı topraklar oluyor çok verimli oluyor.
Evet.
Diyelim ki o toprak tarım için verimli.
Evet. Evet.
E bazı toprak da diyelim işte ev dikmek için, inşaat için verimli.
Evet. Evet. Evet.
Toprağa nasıl bakacağız, seçeceğiz? Biz anlamıyoruz hiçbir şeyden.
Şimdi toprağı seçmek şöyle. Bir defa toprağı sizin seçme şansınız yok.
Hı hı.
Tarım alanı da olsa, tarım alanı da olsa veya böyle boş, bozkır bir arazide olsa e, önemli olan tek şey var. Şehir nereye kurulmuşsa oraya kurulmuş ve onun etrafında geliştirecektir. Bir şehir, affedersiniz, beş kilometre ileride bir kırsal alan var diye oraya gelişlemez.
Hı.
Şehir tarım alanı da olsa, kırsal alan da olsa şehrin kenarı etrafında, üç yüz altmış derece etrafında imara e, aykırı bir durum yoksa e, orada gelişir. Bazı yerlerde imara aykırı durumlar vardır. Su havzasıdır, işte ne bileyim doğalgaz havzasıdır, doğalgaz boruları geçer. Bunlar için imar yapamazsınız. Onun için bir defa mecburen biz nerede?
Önce sanayi neredeyse. Benim Kanada ve İngiltere'de de ofisimiz var. Biz e, dünyaya gittiğimde ben öncelikle şunu görüyorum ki bütün şehirler sanayinin etrafına kurulmuş, istihdamın etrafına kurulmuş.
Hmm.
Yoksa ovaya bir e, şehir kurulursa, burada bir istihdam getirecek bir şey yoksa burada ticaret de olmaz, burada bereket de olmaz veya e, bereketini karıştırmayalım da burada hiçbir şey olmaz. Çünkü ta, ta, tabii ya sanayi olmalı ya da işte başka hikayeleri olmalı.
Bakacağız nerede? Sanayi var mı o toprağın etrafında? Hı hı.
Artık eskiden yazlık bölgelere rağbet vardı. Bu da yok çünkü fiyatlar o kadar arttı gitti ki bugün on beş milyon liraya, yedi milyona, on milyona adam bir tane villayı alamıyor. Alsa da e, ona lüks kaçıyor. Çünkü ne var? Artık öyle bir şey var ki bir ay iki ay oturmak için gelip buralarda böyle büyük bir parayı yatırıp bir villaya, bugün on beş villa yapmış, yirmi villa yapmış insanlar e, ellerinde satamıyorlar.
Hı hı.
Bir de tabii ki şu var. Efendim benimkisi villa yirmi beş milyon, otuz milyon. Kardeşim bunun maliyeti ne? Yani buna bakılmıyor. Son zamanlarda aşırı derecede daireler fiyatlarını yükseltti, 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 yükseltti. Bizde şöyle olur. Faizler e, düşünce müteahhitler daire fiyatlarını yükseltirler.
Hmm.
Olan hep tüketiciye olmuştur. Yani bu işin başındaki olmaz.
Doğru. Bir de villa çok güzel belki. O kadar değer biçilmiş ki ama ta dağ başında.
Evet. Evet.
Şimdi ben o villayı ne yapayım?
Tabii.
En güzel evi de dağ başında olsa hiçbir şey yok.
Aynen onu söylüyorum. Aynen onu söylüyorum. Aynen.
Aracın lazım ki şehre inesin.
Evet, evet. E, e, güvenlik de lazım.
Yani biraz bunlara mı dikkat edeceğiz?
Ben Çatalca'da çok iyi yerde bir çiftliğim var.
Evet.
Ben bile gece otururken korkuyorum etrafını sur gibi çevirdiğim halde.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de çok e, insanlar geldiler. E, bazı yerlerde çobanlık yapıyorlar. E, işte Afganlar var. Bunları tabii kötülemiyorum ama e, işte çok cinayetler oluyor, çok hırsızlıklar oluyor. İnsanın malı bile bazen başına e, bela olabiliyor. Onun için her şeyi doğru yere yapmak lazım.
Hı hı.
Doğru yere yapılmazsa böyle parlatıyorlar işte bilmem nerede orman kenarında villalar. Kardeşim oraya nasıl gideceksin, orayı nasıl koruyacaksın, orada nasıl yaşayacaksın, çocuğunu orada bırakıp, Ayşe'ni orada bırakıp İstanbul'a nasıl geleceksin?
Hı hı.
Biz de şunda gelmememiz lazım. Evet, e, heyecanlandığımızda e, heyecanımız yatmadan bir şeye e, el sürmememiz lazım. Biz şimdi hatip anlatır, anlatır, anlatır. Siz de orada heyecanlanırsınız. E, elinizi bir kaptırır, kolunuzla beraber gidersiniz.
Hani iyi bir fırsat deniyor ya bazen.
Evet.
İşte bak bunu kaçırma. Bu araziyi, bu tarlayı al.
Evet, evet.
Nasıl bir kondisyonda, nasıl bir durumda olmalı ki o iyi bir fırsat olsun?
Şimdi efendim fırsat zaten kendini gösteriyor.
Hı.
Lafla fırsat var, Yani lafla fırsat var. Bir de görsel fırsat var. Önce görsel fırsata bakmak lazım. Yoksa lafla çok insanların canı yandı. Adam şurada araziyi gösterdi. Ben buraya villa yapacağım dedi. Milletin parasını topladı. Ama önce neyini yaptı? Yani bir renderlarını yaptı. E, maketlerini yaptı.
Hı hı.
Ortada hol yok, yumurta yok. Bu milletin parasını aldılar, aldılar, aldılar. Büyük reklamları vererek işte her yerde. Ondan sonra ben de diyorum ki o reklamları kimin parasıyla veriyorlar? Sizin paranızla veriyorlar. Tabii reklam verilmesin demiyorum ama her yerde de olmaz. Bunların isim vermek istemiyorum.
Hı hı.
Çok insanın canı yanmış. Bugün ben onların e, e, yaktığı canların şeyini çekemem. Yani cermesini çekemem. Yani insan bana alıcı gözle bakması gerekirken itici gözle bakıyor.
Tabii.
Efendim ben şu firma böyle yaptı. O firmanın böyle yapacağı belliydi. Çünkü ortaya daha bir temel atmamış.
Hı.
Veya insanlar şunu yaptılar bir dönemler efendim. E, akşam e, bir tane tabelayı dikiyorlar. Burası şu büyük firmanın e, işte e, şu yapacak burada diye tabelayı dikiyorlar. Müşteriler geliyor, yeri gösteriyor adam. Bizim insanımız böyle gariptir. Yani inanlar, inanır bizim milletimiz.
İnanılır tabii ki. İnan, inanabilir insan.
Sonra da arkadan minibüsler gidince tabelayı söküp kamyonetin arkasına koyuyor.
Ay.
Bunları çok yaptılar.
Nasıl kandırıcılık bunlar.
Bunları çok yaptılar, çok yaptılar, çok yaptılar. Ve bizim insanlarımız da, ben onlarla çok karşılaşıyorum. E, yolu olmayan araziyi satmışlar. Yolu yok.
Ya.
Yani bırakın e, kardeşim, buraya bu adam neyle gidecek? E, e, köylü traktörle geçmiş ama sen oraya bir ev yapamazsın zaten ama bir şey koymaya kalksan öbür köylü diyecek o dur bakalım.
Ne hikayeler var.
Yani hikaye çok.
Ben mesela biliyorum buradan e, almışlar böyle işte tarla şeyini.
Hikaye çok. Evet. Evet.
Ne diyorlar ona? Profit mi diyorlar? Bir şey var.
Evet, evet. Evet.
Onu alıyorlar resmini, götürüyorlar mesela yurt dışına.
Evet. Evet.
Yurt dışındaki insanlara diyorlar ki al seç sen.
Evet. Tabii, tabii.
O da veriyor işte euroları, paraları, her şeyi harcıyorlar.
Aynen. Ya, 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 ya.
Ve bir geliyor öyle bir tarla yok. Adına da değil.
Evet. Aynen öyle. Şimdi onun için ne yapmak gerekiyor? Biz bu programlara gideceğiz. Çünkü bu kadar bu şeyden ekmek yemişsek, bu meslekten ekmek yemişsek, bizim de vebali altında kalmamamız için bir ben bu işin profesörüyüm gibi görüyor.
Evet.
Yani duayeniyim. Bu duayenliğimi artık insanlara faydalı olmak açısından biz gidiyoruz. Bizim arsa satmakla zaten bir kaygımız yok. Bizim kaygımız bizim torunlarımıza bırakacağımız bu mesleği Sare Gayrimenkulüz. Biz eşimin adına, eşimin ismi.
Hı hı.
Çünkü e, biz bu ismi koruyoruz her şeyden sonra.
Hı hı.
Biz marka yaptık bu ismi. Bu marka kim? Benim eşim. Eşim olduğu için de çok kıymetli. Olmasa da kıymetli. İnsanlar kandırılmadan da bir şeylerin sahibi olabileceğini biz ispat etmeye çalışıyoruz.
Evet, çünkü müşteri orada, yani insan istiyor ki bir karlı bir alışveriş olsun.
Evet, evet.
Yaptığın bir alışverişin karşılığını al. Ha şimdi ya da on yıl sonra ama mutlaka al.
Aynen öyle, aynen. Evet, evet, evet.
Ka- karlı alışveriş budur. Hele ki tarla alımında, böyle arazi alımında kar getirmesi lazım.
Hele, evet, kar çok önemli.
Yoksa niye ona paramı yatırayım ki?
Aynen öyle, kar çok önemli. Bazen insanlar geliyorlar, diyorlar ki işte torunum için mal alıyorum. Bakın ben bir şey söylüyorum. Hayır. Siz torun için mal almayın, babası alsın. Nasıl olsa sizin malınız torunlarınıza kalacaklar, intikal edecek.
Hı hı.
Önce mürvetini siz görünüz diye ben söylüyorum. Ve ben bu konuya çok üzülüyorum. E, çünkü biz insanlar olarak aslında bir anda torunlarımızı bile biraz tembelleştiriyoruz. Babaanne, dede, anneanne, e, baba alıyor. Aslında böyle yapmamak lazım. Bir de bunu göz göre göre yapmamak lazım.
Hı hı.
Ben bizi şu an biliyorum çok ev hanımı seyrediyor, izliyor pardon. E, onlara da söylüyorum. E, bir şeyleri çocuklarımız için yaparken bile biraz gizli yapalım. Onlara ileride sürpriz olsun. Onları e, çalışmaya zorlayalım. Yani ekonomiye katkıları olsunlar. Şimdiki son yıllarımızda bizim zaten Türk milletinin özünde bu var. Aman çocuklarım, aman evlatlarım, torunlarım. Bunları diyeceğiz. Bunlar bizim bir parçamız.
Evet.
Ama biz onları çalıştırmak mecburiyetindeyiz. Onları hazır yiyici yaparsak, onları hazır yiyici yaparsak ve biz tabii biz bunları zaten yaşıyoruz.
Ne tarla kalır ne gayrimenkul kalır. Onları satar satar yer. Evet.
Biz bunları zaten yaşıyoruz.
Biliyorsunuz zaten bunları.
Binlerce, binlerce, binlerce örneği var. Bir de binlerce bunun kavgayla ayıramıyorlar da birbirinden. Onun için ben her zaman şundan yanayım. Ben size bir yer sattığımda buranın mürüvvetini sizin görmeniz lazım. Şimdi bir de şunu da söylemekten geçmeyelim o zaman. Ee, değerli izleyicilerime şunu söylüyorum ki, şundan emin olsunlar ki eskisi gibi öyle beş yılda on yılda doğru lokasyondan yer almazsak imar geleceğini beklemesinler. Artık devlet gözünü açmıştır. Bu dünyada yaşam alanlarına ihtiyaç olduğundan daha çok kat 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 da tarım alanlarına ihtiyaç vardır.
İmarlı olacak bir kere aldığımız yer.
İmara yakın olacak.
Yakın.
İmarlı yakın.
İmara yakın ne oluyor?
İmarlı da alamazsınız. Niye alamazsınız biliyor musun?
Ha.
Fiyatlar bu pandemi ve depremden sonra uçtu gitti. Fırsatçı milletiz biz. He.
İmara yakın ne demek oluyor o zaman?
İmara yakın bütün ekonomistlerin şu an söylediği imara yakın tarlaya alın, imara yakın tarla alın. Ben de ne söylüyorum biliyor musun? İmara yakınlık derecesini söylüyorum. Sıfır olması lazım imara ki benim yerlerimin yüzde doksan dokuzu böyledir.
Hmm.
Bir de en geç, en uzun imara iki yüz üç yüz metrekare olsun. İmarı bir kilometre. Bir de dürbünle görerek imarı görmemek. Yani imarlı dememek, imara yakın de, de kesinlikle, kesinlikle geçmemeli efendim.
He. Karta bakacağız yani. iki yüz üç yüz metrekare metre içerisinde bir imar olması lazım.
Geçmemeli efendim. Yani şu an imar şehir büyüdükçe imar gelecek. O şehire göç gelmezse, örneğin Muratlı, benim gözde olan yerim Muratlı. Muratlı'nın hikayeleri var. Muratlı lojistik üst olacak Tekirdağ en yakın ilçe. En bakir kalmış öbür ilçelere göre.
Hmm.
Şimdi müteahhitlerin sık geldiği bölge. Üçüncüsü içinden banyolu tren geçiyor. Dördüncüsü Muratlı'da Muratlı organize sanayi var. Şimdi her yerin sanayisi sanayi değildir. Giderler bir tane küçük bir ilçede bir sanayi, on fabrika kurarlar sanayi. Hayır, Muratlı, Çerkezköy ve Çorlu sanayisi pahalı olduğu için, fabrikatör için almak da pahalı olduğu için ne yapıyorlar? Ergene sanayisinden ve Muratlı sanayisinden fabrika alıp fabrikayı oraya kuruyorlar.
Hmm.
İki telli sanayi bölgesi kalkıyor. İki telli sanayi bölgesi oraya kurulduğunda oralar dağ başıydı.
Hı hı.
Şimdi şehrin ortasında kaldı. Çerkezköy ile Çorlu'nun ortasına taşınıyor. Bunları bizim vatandaşımızın bilmesi mümkün mü? Değil.
Nereden bilecek tabii.
Bilmesi mümkün mü? Bir başka bir şey daha söylüyorum. Bizim vatandaşımız gayrimenkul aldığında, paraya ihtiyacı olduğunda nasıl, nasıl yapacak? En önemli meselelerden bir tanesi bu. Çünkü bizde herkes korkuldu. Bizde herkesten korkuluyor.
Hı hı.
Yani affedersiniz, arsayı al emlakçıdan kork. Kat karşılığı ver müteahhitten kork. Yani ne bileyim daireni azıcık vadeli sat, e, alıcıdan kork.
Evet.
Yani ya, güvenemiyor artık.
Kimse kimseye güvenemiyor artık.
Onun için bizim yapmamız gereken her şeyden önce e, bu işin devamlı yapan büyük firmaları. Tabii büyük deyince de çok büyükler var.
Hı hı.
Çok insanların canlarını yaktılar. Çünkü adam oturduğu yerden beri şuradan laptopunu açıyor. Bir tane bir, bir yer alayım diyor. Kalkmaya eriniyor, gitmeye eriniyor.
Hmm.
Firma büyük nasıl olsa diyor.
Evet.
Bu işin büyüğü yok.
Peki. Konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir sevgili seyirciler ama eğer varsa böyle bir niyetiniz onun için açıklıyoruz.
Evet.
Arsa ve tarım arazisi almayla ilgili. Çok kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra burada olacağız. Yine Mehmet Bey'le sohbetimizi sürdüreceğiz. Arazi ve gayrimenkul uzmanı Mehmet Karagöz'le birlikteyiz. Tekrar sormak istiyorum çünkü varsa eğer tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir ama gönlünüzden geçiyordur ya bir arsam olsa bir arazim olsa bu alışverişlerde en önemli dikkat etmesi gerekenleri nedir bir insanın?
Bir defa birincisi doğru satıcıyı bulup doğru yeri bulmak lazım. Bir de lokasyon, bir de hikaye çok önemli.
Hı hı.
Yani aldığınız yerin, şehrin hikayesi çok önemli. Bunlar yoksa tarım arazisi olduğu için e, çok sıkıntılar çekecekler ve şu an Trakya'da uygun fiyatlara yer aldığını zannedenlerin hepsi elinde kalacak. Çünkü asla ve katla tarım alanlarına ihtiyaç duyulmadığı sürece imara açılmayacak. Ben bu arada e, izin verirseniz bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Sizin programlarınızı e, kadınların çok izlediğini biliyorum.
Evet.
Buradan ben ev hanımlarına e, daha önceki programlarında söyledim. Bizde çalışan ev hanımları var. Evden beri çalışıyorlar.
Hı hı.
Böyle e, çalışmak arzu edenler bizi arayabilirler. Çünkü bizim e, öyle bir sistemimiz var ki biz ev hanımlarını istihdam ediyoruz.
Ha.
Çocuğuna bakarken, evinde hastasına bakarken, yemeğini yaparken.
Evden mi çalışıyor?
Tabii evden çalışıyorlar. Çok güzel bir sistemimiz var. Şu an bizim ofisimizin birincisi evden çalışan Gülmira Hanım. Aylardır birinci. Evde işi bizden arsa almıştı. Biz ona dedik ki gel bizimle çalış. Çocuklarım çok küçük Mehmet Bey dediğinde evden çalışın Gülmira Hanım dediğimde bugün Gül televizyona buraya programa da getirdim onu.
Evet.
çok e, yani şu e, ailesine çok büyük bir katkısı olduğu gibi bugün her zaman bizim ofisin şampiyonu evden çalışanlar.
Ne güzel.
Bakın ben bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Çalışmak o kadar güzel bir şeydir ki. Çalışmak sizi bir defa nefisten, şeytandan uzak eder. Yani hani hepimiz bir şey var, depresyondayız, yok efendim işte psikolojimiz bozuk. Hayır. Çalışacağız.
Hı hı.
Psikolojisi bozuk insanlar vardır. İşte biz de bunu zaman zaman yaşadık. Ne zaman boş kaldığımızda, ben bile tatile gittiğimde psikolojim bozuldu. Ya bir an önce biz de çoluk çocuğu evimize dönsek falan filan diye.
Dönse de işimize dönsek. <chuckles>
Bunu da işlemek lazım.
Hı hı.
Lütfen e, ev, ev hanımlarına söylüyorum. Benim yani depresyonda zanneden insanlar bizde çalışıyorlar şimdi.
İstihdam sağlıyorsunuz.
Tabii günde en az tabii günde en azından e, hocam biz onlara en az yirmi tane müşteri telefonu veriyoruz.
Bu da çok kıymetli. Ev hanımlarına evden çalışarak. Hı.
Bunların bazıları nereden biliyor musun? Örneğin bu sefer e, şey Balıkesir'den geldi bir kadıncağız, yine bir evden çalışanımıza.
Hı hı.
Dost oldular. Şimdi bu sene inşallah oraya e, bizleri de kendi yazlığına davet etti.
Hı hı.
Dün de bizden geldi. Birkaç gün bizde misafir oldu. Arsasını aldı gitti.
Hı hı.
Bu işte telefon ev hanımına düş, evde çalışan bir bayana düşmüş. O ondan görüşmüş. Çok güzel bir sistemimiz var. Biz e, şunu söylemek istiyorum ki bu televizyonu seyreden, biliyorum ki bugün çok kadınlar var. Bizi de inşallah dinliyorlardır. Biz onların onlara istihdam sağlıyoruz. Bunu da unutmasınlar. Çünkü e, çok güzel e, işler yapıyoruz.
Harikaymış.
De, biz artık depresyon yok bizde. Ne var?
Depresyon yok, çalışmak var.
Çalışmak var. Çalışmak ve insanlarla muhatap olmak var.
Evet.
Ben onun için herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Çok memnun oldum.
Size de çok teşekkür ediyorum. Kısa da olsa bir şeyler anlatmaya çalıştık.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun. Kendisi arazi ve gayrimenkul uzmanı sevgili seyirciler Mehmet Karagöz bizlerle birlikteydi. Tekrar söylüyoruz, yatırım tavsiyesi değildir ama varsa gönlünüzde önemli tavsiyeler almış olduk.
Evet. Evet.
Sağ olun, var olun.
Evet.
Efendim bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik ama yarın tekrar görüşeceğiz inşallah. Yarına dek sağlıkla, mutlulukla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.